Furby ile Gofret'in tanışmasını.
Buraya gel. Gofret. Yanıma gel.
Gofret bence şey diyor. Bu yenir ki.
Otur. Buraya gel.
Bir azıcık bir kıtlasam ucundan.
Gofret. Furby gel aşkım. Gel aşkım. Gel aşkım. Gel. Gel bir tane. Neredesin?
Ucundan bir kıtlasam diyor ya, nasıl olur?
Otur. Gofret otur. Otur çağıracağım. Otur anneciğim. Aferin be. Aferin. Furby gördün mü bak? Furby gofret var gördün mü?
Furby'de de yürek yemiş ha.
Benim kızım çünkü o.
Furby.
Gel. Gel anneciğim. Furby gel. Gel aşkım. Senin laf dinleyen, laf dinleyen tavşan mı olur? Gel. Gördün mü aşkım Furby'yi sen? Gördün mü annemizi? Oh, çok güzel mi Furby? Çok güzel değil mi? Furby. Gel. Ya komut anlayan tavşan. Furby buraya gel. Furby. Buraya gel. Gel kızım sen. Gel annem sen. Kurdelam benim.
Bu benim akşam yemeğim mi diyor.
Allah bir şey söyleyeyim mi? Furby'ye seni bırakırsam her yeri tiftik tiftik tiftikler senin. Gofret. Gel Furby. Gel annem. Anneciğinin kuzusu be. Furby gel. Gel aşkım gel. Git bak bakalım. Hayır. Gofret. Güzel kokuyor mu? Bak. <laughs>
Gofret. Ne kızım, ne oğlum o?
Furby kaç. Gel aşkım buraya. Furby gel anne. Furby. Buzdolabının arkasına girmeyecek. Furby hayır. Gel buraya. Ana bak o da onu kokluyor. <laughs> O onu kokladı ya. Ben de seni koklayayım madem. <laughs> Arkadan koklanıyorsa bak arka bacağını kokluyor. Aferin aslan kızım benim. Gördün mü? Bak küçük efem benim. Gördün mü kelebeği sen? Senden mi korkacak? Lord, bu evde kadınların sözü geçer. Duydun mu?
Yavaş.
Bu evde kadınların sözü geçer.
Yavaş.
Yavaş yavaş. Yavaş yavaş geçer.
Bak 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 av, av şeyinde gidiyor böyle sessiz sessiz.
Gidiyor. Sessiz sessiz gidiyor. Kahve içer misin?
Vallahi ısırır bak ha. Gıtlarsa görürsün.
Dur dur. Gofret. Furby'ye bak, hiç umru değil ya. Hiç umru değil. Bu ne, buralar hep benim zaten diyor. <laughs> Bak yüzüye bak şimdi. Bu kim, bu misafir geldi herhalde diyor. Haddini bilir herhalde diyor. Bilmezse de bilir. Gofret. Isırmaz be bu. <laughs> Ay çok güzelsiniz çok. Bak. İkisi de gelir bana, gel. Gel. Gofret gel sarılalım aşkım. Gel. Çak, ha, ver elini ver ver. Ha. Furby'ye sarılırım bak yoksa. Gel. Kurdelam. Kurdelam. Benim kurdelam. Bakayım kıskanacak mı bak şimdi. Kurdelam benim. Gofret. Seni de seveyim mi? Gel ver elini sar. Gofret gel ver elini. Bak Allah üstüne nasıl atladı gördün mü hiç?
Oha. Uçtu.
Uçan, uçan tavşan.
Aa, öpüştüler.
<laughs> Ay, şş, kızımdan uzak gördüm.
Gördün mü?
Kızımdan uzak dur. Deli Anna.
Yemezsek sevişiriz.
<laughs> Yeme de yanında yat.
<laughs> Yemedi yemedi.
Çok güzel değil mi? Yeme de yanında yat tabii. Gofret'in bir yandan da oradaki kokuları var onun kafesindeki. Gözüyle bana bak. Gofret. Resmen oyun oynuyor. Ne yaptı böyle? Hiç korkmak var mı Allah aşkına?
Hiç umurunda değil.
Hiç umurumda çünkü benim kızım. Aslan kızım. Bak bu korkuyor, bu korkuyor mu hiç oralı değil.
Çek bakayım önümden mutfağa gideceğim ben.
Hı?
Çek bakayım önümden mutfağa gideceğim ben.
<laughs> Peki patilerini.
<laughs>
Bak o onun yemeklerini koklamaya gidiyor ne var. Ama bu da benim evime gidiyor. Bacaklarından ısıracak bu. Çekil lan, benim evim var orada.
Bu ne lan diyor böyle diyor.
Bak bak nasıl kokluyordu onu.
Mobilya mı lan bu diyor.
<laughs> Bu ne lan?
<laughs>
İlk kez görüyorum ben bundan. Bundan ilk kez. Şşş. Salak ne yaptı?
Ne yaptı?
Her boku yersen o yediğin bok olur işte. Tavşan boku. Böyle ağza atacak atamıyor tam yapıyor. Öyle her boku yersen bok çıkar o işte sonunda. Tavşan boku çıkar. Kendi mamasıyla da aynı şekilde.
Kim o kızım? Kim oğlum?
Yiyecek mi? Kok bakayım. Bak gene yedi bak. Gerizekalılıkta sınır tanımıyor.
Ay pis.
At onu.
Aa yedi yuttu vallahi tavşan boku. Köpek bok yemekten vazgeçmez.
<laughs> Allah'tan da çimen.
Tavşan boku da olsa yerim diyor.
Onda da B vitamini çok fazla oluyormuş hadi. Vitamin ilacı olarak. <laughs> Tavşanlar B vitaminini hemen şey yapamıyorlarmış biliyor musun? Bazen kendi kakalarını tekrar öğütmek için ikinci bir kere yiyorlarsa B vitamini almak için.
Ne oldu kızım? Ne oldu oğlum?
Sinirlerim mi bozuldu?
Oğlum, kızım. Hepsi birbirine girdi.
Bu oğlan.
Yavrucuğum. Evladım.
Biri erkek, biri dişi, ikisi de beyaz tüylü. Bak üçümüz çok güzeliz bak. Üçümüz bak. Sarı ve tonları. Benimki sürtük ya. Kız, kız, kız. Sen değil. Sen.
Ezecek hayvanı ya.
<laughs>
Beygir, beygir.
Kocanlar yavaş yavaş.
Beygir ya.
Beygir ya. Ha tamam sarı tuttum ben seni yerine. Korkma sen.
Anne tut beni. Anne bak, kendime hakim olamıyorum anne.
<laughs> Tabii gel. Gel anne. Sen artık bir dur.
Bir kıtlayasım gelmiyor da değil yani.
Bak nasıl bak bak. Bakar mısın? Ver elinde bak. Bak görüyorum kendi uzun. Sana kurban olsunlar. Öpüp de başları koysunlar. Annem. Teyzem.
Bak. Romantizm. Bu ne yapıyor? Bak gezip dursun. Pişt. Ferbi. Gel bakayım. Ferbi.
Gel onu bırak sen. Gel bir sarıl.
Ferbik, Ferbik, Ferbik.
Gofret. Çak. <laughs> Sarıl deme. Çak. Furby nerede? Furby gel kızım.
Buzdolabının yanında.
Gel annem sen. Ya Allah Allah. Kim kime mikecek belli değil. O onun arkasına gidiyor, onun arkasına. Guguk. <laughs>
Benim ayaklarımı koklama Gofret, bayılırsın bak.
Kaç, kaç teyzem sen bana kaç. Bak. Allah aşkına umuruma hiç.
Yalıyor onu be.
Bak senden ona uyuz bulaştıysa bu çocuk sen gidince gene tüylerini dökerse senden saç elip alıp bunu ektirteceğim. Duydun mu beni? Gel. Gel benim kurdelam benim. Gel. Gel benim kurdelam. Annenin sana marul vereyim mi? Mavi gözlüm sana marul vereyim mi? Hı?
Gofret. Gofret.
Bir dakika. Bir, bir sırt.
Bu Bremen mızık, İzmir mızıkacı, İzmir mızıkacıları oldu bunlar.
<laughs>
<laughs>
Tavşan üstüne bindi. Tavşan üstüne bindi.
Ben de onu söylemeyeceğim.
Hayır.
<laughs>
Hayır, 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 asla. Evladım, kilolarınız denk değil. Bu bilgileri size öğretmediler mi? Olmaz. Ders bir, otur.
Ben demeyeceğim. Ayağına bastı hayvanın ya.
Kim tavşan?
Tavşanın ayağına bastı. Bak toparlanıyor hayvan.
Hayır, ayağa kayıyor. Korkutma beni. Bak bir şey dipçik gibi benim kızım. Devam et. Ticari bekleme yapma. <laughs> Aşkım. Aşklarım. Bak. Bak Allah aşkına. Gofret de gelseydi oraya var ya. Ay yazık, korkardı. <laughs> Ne yapıyor? Sağ gösterir sana. Sen diyor beni yakalayacağını mı sandın?
Bak öpüşüyorlar bak.
Hadi arkadaşım gel.
Yeni bir aşk mı doğuyor?
<laughs> Arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eşek.
İmkansız aşk dedikleri bu olsa gerek.
Evet bu biraz imkansız aşk ya.
<laughs>
Yani mutlu olmazsınız, anlatabiliyor muyum? Ben anlatamıyorum ama ben anlarsınız sonra çok. Anne söz dinleyin. Bu şekilde olmaz. Bu ilişki yürümez. İçinden yaşa. Platonik iyidir. <laughs> Sen onlardan gözünü ayırma, ben şu valizi yerleştireyim bir şey.
Hmm.
Volkan bak bana sonra nerede bu tavşan deme. Gofretin ağzından çıkmasın tavşan.